Kıymetli dostlar, ben Vasfi Asci. Yeni bir video ile hepinize selam ediyorum. Bu videoda sizlere uzun yıllardan beri Kocaeli Kartepe ilçesi Eşme Mahallesi'nde fidancılık hizmetleri sunan ve işletmeciliğini Saffet Gül kardeşimizin yapmış olduğu Gül Fidancılık'tan bahsedeceğim. GÜL FİDANCILIK iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonuna büyük bir özenle hazırlıklarını değerli müşterileri için yapmıştır. Eşme'de uzun yıllardan bu yana kaliteli fidanları vatandaşların beğenisine sunmaktadır. Fidanların tamamı Tarım Bakanlığı sertifikalıdır. Eşme'de ve Eşme civarında bugüne kadar yüzlerce binlerce fidan satışı gerçekleştirmiştir ve kendilerini tercih eden tüm müşterilerini her zaman memnun etmişlerdir. GÜL FİDANCILIK'ta meyve fidanları çeşitli iklim ve toprak koşullarına uyum sağlayabilen aşılı elma, armut, ayva, erik, kiraz, hurma, nar, incir, şeftali ve kivi türünden birçok fidandan oluşmaktadır. Fidanların birçok çeşidini yerinde görebilmek için siz değerli müşterilerimize imkan sunulmaktadır. Bizim de bir dikili ağacımız olsun diyen herkesi Gül Fidancılığa bekleriz.